Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler yapıldığında hayatımızda büyük sıkıntı ve olumsuzluklar oluşmaktadır. Bunun nasıl bozulacağını gösteriyorum sizlere. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan çıktısını alıp, telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 15, 20, 25 gün içinde hayatınızda birçok şey düzelip yoluna girecektir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sefer yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların, problemin nereden geldiğini çözümlüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun, problemin nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun.